Ya şey, belki daha namazın pazarlığı da mı olur? Kurban olurum.
Abi dokunmasa. E, vatandaşımıza hizmet için seccadeleri satıyoruz. Bizim de e, bayağı yoğunlukla şeyimiz vardı. E, virüsten dolayı e, mağdur olduk biz de. Onun için valilikten izni alarak bu sergiyi açtık. Hem vatandaşıma hizmet olsun hem de bizim e, sıkıntımızı gidersin diye vatandaşıma hizmet ediyoruz. E, şey önlemi alarak, e, sosyal mesafe kurallarına uyarak elimizden geldiği sürece hem halkımıza hizmet vererek hem de e, sağlığınızı koruyarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok şükür iyi hocam. Şimdilik sıkıntı yok. İyi geçiyor. Herkes memnun.
Fiyatlar kaç lira arasında?
E, memnun. E, şöyle e, on T L'den fazla satamıyoruz çünkü yasak olduğu için biz de zaten hem e, vatandaşımıza hizmet olsun diye beş liradan başlıyor on liraya kadar seccademiz var. Hangisi? Bir tek kullanımlık yok çünkü. Yani bir, bir, birkaç sefer daha kullanabilirler yani. Evet, e, hac e, mevsimi sıkıntı bir durum. Bir de ümre sezonu da kapandı. Yurt dışı e, şeyler yasak. Biz de o yüzden hem kendi mağduriyetimizi hem de vatandaşımızın mağduriyetini gidermeye çalışıyoruz.